Durağımız İznik arkadaşlar. İznik'e geldik. Şu an Lefke Kapısı'nın önünde beklemekteyim. Ve İznik'in tarihinden size çok kısa bahsedeceğim. Evet. Şu an İznik'e doğru, Lefke Kapısı'na doğru ilerliyorum. Bakın. İznik gerçekten Müslümanlar ve Hristiyanlar açısından oldukça önemli bir şehir. Pek çok uygarlığa e, ev sahipliği yapmış bir kent olarak addediliyor arkadaşlar. E, Bitinyalılar, Romalılar, Bizanslılar ve Osmanlılar döneminde gerçekten çok önemli eserler yapılmış buraya. Ve çok e, muazzam bir kent olarak addediliyor. En son zaten son Papa da burayı ziyarete gelmişti arkadaşlar. Bakın, kentin doğu kapısı burası. Yani kentin doğu ucunda yer alan bir kapı. İstanbul Kapısı diye bir kapı daha var. Ona da çok benzerlik e, gösteriyor bu kapı. Bakın arkadaşlar. Evet, bu kapı e, Roma İmparatoru Hadrianus döneminde yapılmış. Yani milattan sonra birinci yüzyılda yapılmış arkadaşlar. Şu yukarıda gördüğünüz üzere bir yazı var. Bakın şu bölgede. Görüyor musunuz? Dış kapısında. Bu yazıda diyor ki İmparatorluğa gönderilen paralar ile kent bu yapıyı yaptırmıştır diye bir yazı yazılmış buraya arkadaşlar. Ben bunu sonradan öğrendim. Tabii sonuçta Roma dili bilmiyoruz ama. E, şimdi bu Lefke Kapısı'nın iç kısmında da şu görmüş olduğunuz yazıtta diyor ki bu surları İmparatorluk Hanedanı ve İmparator Hadrianus adına ünlü İznik metropolü Cassius'un gözetimi ve denetiminde yaptırılmıştır diye bir yazı var arkadaşlar. Bakın böyle bir yazı var burada. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi İznik surları bunlar. Lefke Kapısı da şu tarafta. Görüldüğü üzere. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şehre dört ayrı kapıdan giriliyor aslında baktığımızda ama üç tane kapısı şu an mevcut. Ee, bir kapı çok hasar almış durumda. Bunlar Lefke Kapısı, İstanbul Kapısı ve Yeni Kapı. Bu kapılar şu anda gerçekten e, mevcut halini korumuş durumda. Ama Göl Kapı biraz daha kötü bir vaziyette arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi İstanbul Kapısı'nın önüne geldik. Evet bakın. Ee, İstanbul Kapısı Titus döneminde milattan sonra birinci yüzyılda yapılıyor. Ee, daha sonra deprem dolayısıyla büyük tahribat yaşıyor burası. Ee, tahribat yaşıyor ve İmparator Hadrian döneminde e, burası bayağı bir e, yapılıyor, inşa ediliyor arkadaşlar.
Şimdi ilk iki evrede bu yapı estetik ve propaganda amaçlı inşa edilmiş ve kullanılmış arkadaşlar. Yani bu Titus ve Hadrian döneminde e, estetiksel açıdan inşa edilmiş ve kullanılmış. Bu dönemler Roma Barışı, Pax Romana olarak adlandırılıyor ve kentlerin savunma ihtiyaçlarının olmadığı bir dönem aslına baktığınızda arkadaşlar. Ama üçüncü evreden sonra, yani milattan sonra üçüncü yüzyıldan sonra sur duvarları ile birlikte birleşiyor. Bakın sur duvarları bu tarafta. Yani amaç burada savunma amaçlı bir işlev kazandırmak. Çünkü bu yıllardan sonra artık İznik e, saldırılardan kendini korumak maksatlı olarak, özellikle Gotların saldırıları var biliyorsunuz bu dönemlerde. Bu dönemden itibaren artık savunma amaçlı hareket ediyor. E, dördüncü inşa evresinde ise, Laskarisler döneminde ise sur duvarlarının kuzey girişini sağlamak amacıyla ikinci bir kapı yapılıyor arkadaşlar. Bakın burası da İstanbul Kapısı'nın diğer bölgesi. Bakın burada kabartmalar da var. Evet arkadaşlar, geçenlerde bilindiği, bilindiği üzere Papa ile Patrik ve pek çok Hristiyan alemine ait papazlar gelmişti buraya. Dini ayin yapmışlardı. Güya ekonomik, ekümenik konsil burada toplanmıştı. İznik Gölü'nün kenarında bakın gördüğünüz üzere burada. İşte biz bunun bir hikayesini size anlatmak istedik buraya aslında gelirken. Hristiyanlığın ilk dönemleri Bizans İmparatoru birinci Konstantin çok meşhurdur zaten. birinci Konstantin ki İstanbul'u onların dediği Konstantinopolis ismini veren, verilen birinci Konstantin Hristiyanlığı adeta izin veren, yani dini inancı insanlar arasında izin veren bir imparator olarak kabul ediliyor. birinci Konstantin döneminde İznik'te bir konsil toplanıyor. Evet, burada iki yüz on sekiz tane e, piskopos katılıyor bu konsile. Bu konsilde adeta alınan kararlar yirmi maddelik bir karar alınıyor ve bu kararla birlikte Hristiyanlığın adeta çerçevesi oturtuluyor. Yani yirmi maddelik bir yasayla e, Hristiyanlığın adeta amentüsü burada e, ortaya konuluyor arkadaşlar. Bu konsildeki tartışmalar ciddiymiş. Yani anlatılanlar kadarıyla, tarihçilerin anlattığı kadarıyla ciddi tartışmalara ev sahipliği yapmış. Özellikle e, Piskopos Arius'un görüşleri diğer piskoposlar tarafından kabul edilmiyor. Arius çok ciddi tartışmalar yapıyor. Hazreti İsa'nın e, Tanrı'nın oğlu olmadığını, sıradan bir insan olduğunu, ölümlü bir insan olduğunu e, savunuyor. Ama diğer piskoposlar bunu kabul etmiyor. Ve dolayısıyla e, Arius dışlanıyor ve burada teslis inancı işte görmüş olduğunuz şurada kabul ediliyor arkadaşlar. Teslis inancı üç yüz yirmi beş yılında, yani adeta Hristiyan'ın Amentüs'ü burada e, ortaya konuluyor. İkinci olarak da Yortu e, bayramı esasları burada ele alınıyor arkadaşlar. Yortu kabul ediliyor burada. İşte gördüğünüz üzere o meşhur yer burası. Hristiyanlık için gerçekten burası e, İznik şehri gerçekten çok önemli bir yer olarak addediliyor. O yüzden biz de burayı bir görmek istedik. Ama burada gerçekten bakın, görüyor musunuz İznik Gölü'nü? Papa'nın ve Patriğin toplandığı yer burasıydı arkadaşlar. Bakın, görüldüğü üzere. Sofya Camii'ne geldik arkadaşlar. Bakın, e, ikinci e, İznik Konsülü'nün toplandığı cami burası. İkonozlama döneminde yedi yüz seksen yedi yılında İznik'te yeni bir konsil toplantısı burada gerçekleştiriliyor arkadaşlar. İmparatoriçe Erine önderliğinde tasvir düşmanlığı tasvir sevgisine dönüştürme uğraşları arkadaşlar. Bakın. Giriş de burası. Bakın arkadaşlar.
والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
bir Ekim yedi yüz seksen yedi günü üç yüz elli piskoposla çok sayıda keşiş, pa-, keşiş Patrik Triasos yönetiminde toplanan yedinci konsül toplantısını bu camide, yani eski bazilika olan bu camide gerçekleştiriyor arkadaşlar. E, toplantının gündemi ise kiliselerde ikon, ikona sorununun e, çözümüydü arkadaşlar. Bilindiği üzere Bizanslarda bu dönemlere kadar ikonalar e, kiliselerde yasaktı. Burada e, ilgili ikonaların serbest bırakılmasına ilişkin yer alınmasına izin verildi. E, yapı bin altmış beş depreminde yıkıldı. Yeniden inşa edildi. bin üç yüz otuz birde İznik şehri Orhan Gazi tarafından fethedildiğinde restore edilerek camiye dönüştürüldü arkadaşlar. Görüldüğü üzere bakın. Tripanos Kilisesi. Evet. Şu an görüldüğü üzere yıkıntı ve harabe şeklinde. Burada bazı ka-, konutlar kamulaştırılıyor arkadaşlar. Çünkü her tarafta ayrı bir hazine var. Özel bir sit alanı olarak ilan ediliyor pek çok yer. Bakın burası da onlardan bir tanesi. Görüldüğü üzere etrafı çitlerle çevrili. Artık günümüzde yıkıntı halinde, harabe halinde gelmiş. Evet. İznik'teki Roma tiyatrosuna geldik arkadaşlar. Bakın. Bakın. Gerçekten muhteşem bir eser. Evet. Gerçekten çok özel bir girişi var. Bakın burada da alçak bir tavan var. Evet, amfiteyatro burası. Görüldüğü üzere. Tiyatro İmparator Trajanus döneminde milattan sonra birinci yüzyılda inşa edilmiştir. İmparator ile Bitinya valisi Plinius arasındaki mektuplaşmalardan e, milattan sonra yüzüncü yıllarda olduğu anlaşılıyor. E, o dönem yani şimdiki yaklaşık beş milyon dolar kadar, yani şimdiki değerle atfedilen beş milyon dolar kadar bir masraf yapılmış bu tiyatronun yapı, yapımında. Düz bir alana tonozlu bir yapı ve üç katlı olarak yapılmasıyla arkadaşlar Anadolu'da tek örneği olan bir tiyatro. Bu tiyatro görüldüğü üzere. Bakın Gerçekten muhteşem bir yapı. Anadolu'da tek örneği olan bir tiyatro. Ee, loca bölümü var. Roma döneminde siyasi hiyerarşinin ve sosyal sınıflaşmanın toplum önünde hatırlatılması için tiyatrolarda ayrıcalıklı oturma alanları ve donanımları yapılıyor. Bakın. Yani burada kentin yöneticileri, üst düzey memur, senatolar ve magistralar için yapılmış e, özel alanlar. Görüldüğü üzere. Burası da tiyatronun iç kısımları. Görüldüğü üzere bakın. Tiyatro Anadolu'da tek mimari örneği sağlayan bir tiyatro bu tiyatro. İznik Tiyatrosu tamamen tonozlarla ayağa kaldırılmış olması nedeniyle Anadolu'da tek örnektir arkadaşlar. Tiyatrodaki oturma basamakları ayağa kaldıran yedi adet yamuk tonoz var. on tane de beşik tonoz bulunuyor arkadaşlar. Bu bindirme tekniği gerçekten Anadolu'daki tek örnek olarak kabul ediliyor. Yanında göründüğünce iskeletler var arkadaşlar. Bu savaşta ölen askerlerden gerçekleştiği söyleniyor. Bu Nilüfer Hatun imaretinin yanında bir de Hisardere Nekropolü kurtarma kazılarının olduğu e, gördüğü üzere lahit mezarlar var. E, pek çok lahit mezar burada söz konusu. Bakın İznik Müzesi Müdürlüğü'nce Hisardere Nekropolü'nden kurtarma kazıları sonucu müze bahçesine getirilmiş arkadaşlar. Bakın. Lahit olarak nitelendirilen mezar tipinin eski Yunanca'daki orijinal ismi et yiyen anlamına gelen sarkopagos'tur aslında arkadaşlar. Günümüzde Batı dillerinin hemen tümünde lahit için bu kelime kullanılmakta arkadaşlar. Görüldüğü üzere bakın. Diğer bir lahite gidiyoruz. Genellikle dikdörtgen forma sahip mezar, e, e, mezar tipi olan bu lahitlerde dikdörtgen forma sahip mermer, bazalt ve kum taşı bloklarının içinin oyulmasıyla oluşuyor. Bakın.
İçine bazen tek bir bireyin gömüldüğü e, olsa da bazen de aynı aileden farklı bireylerin de bir arada defnedildiği gözükmekte arkadaşlar. Ayrıca e, lahitlerin içindeki yazıtlardan lahitlerin farklı dönemlerde farklı kişilerce tekrar kullanıldığı anlaşılmakta arkadaşlar. Bakın burada da çeşitli insan figürleri var görüldüğü üzere. Bakın. Çatı biçimli kapağa sahip yerel üretim profilli çerçeveli lahit aslında. Yani Roma dönemi ikinci üçüncü yüzyılı gösteriyor. Bakın lahtin ön yüzündeki panel içerisinde kanatlı, bakın iki gorgo başı ve tiyatro maskları. Bakın şurada tiyatro. Bakın tiyatro maskları var. Ön yüzünde gorgo başları var. Yan yüzlerinde de tiyatro maskları var arkadaşlar. Bakın bunlar tiyatro maskları. Burada da gorgo başı dedikleri bir baş var. Çatı biçimli kapağa sahip yerel üretim profilli çerçeveli lahit diyorlar buna artık. Bakın. Çatı biçimli kapağa sahip yerel üretim profilli çerçeveli lahit diyorlar buna. Roma dönemi ikinci üçüncü yüzyılı adlandırıyor. Kanatlı iki gorgo başı, yan yüzlerinde de tiyatro maskları var görüldüğü üzere.